Merhaba arkadaşlar, transfer haberlerimizin son gününe özel videomuza hoş geldiniz. Bugün transfer sezonumuz kapanacak ve bu video yayınlanana kadar belki bazı oyuncular açıklanmış olacak. Çünkü transfer sezonunda en çok değişiklikler her zaman son günlerde oluyor. Haberlerimize geçmeden önce bir Nike futbol topu ve iki forma çekilişimizden kısaca bahsedeyim. Katılmak için videomuzu beğenmeniz ve abone olmanız yeterlidir. Çekilişimiz on Ekim'de açıklanacak. Ayrıca video içerisindeki sorulara cevap vererek şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi haberlerimize geçelim. Milli futbolcumuz Ozan Kabak şu anda Schalke'de forma giyiyor. Transfer sezonunun başından beri hem Inter hem de Milan takımı onun için talip takımlar arasında. Ozan Kabak eğer ki Milan'a giderse Zlatan İbrahimovic ve Hakan Çalhanoğlu ile takım arkadaşı olacak. Yani pek bir uyum süreci yaşamayacak. Siz Ozan Kabak'ın yerinde olsaydınız Schalke takımında mı kalırdınız yoksa Milan'a gidip Hakan ve İbrahimovic'le takım arkadaşı mı olurdunuz? Cevaplarınızı mutlaka yorumlara bekliyorum. Başakşehir ligin dördüncü haftasında hala gol atamadı. İyi bir kadroları var ama dördüncü hafta sonunda yine yirmi birinci sırada bulunuyorlar. Forvet için Mario Mandzukic ismi geçiyordu ama Mandzukic daha büyük takımlarda oynamak istiyor. Şimdi de Almanya'nın Leipzig takımından Jean-Kevin Augustin'e teklif yapılacak. Transferin son gününde oyuncu Başakşehir'e katılabilir. Edinson Cavani muhtemelen Manchester United'a imza atacak. Ülkemizdeki takımların da uzun bir süre gündeminde olan oyuncu sezonluk yedi milyon euro civarı bir maaş istediği için Türkiye'ye getirtilemedi. Chelsea'nin stoperi olan Antonio Rudiger için Mourinho devreye girdi. Vertonghen'in ayrılığından sonra stopere sağlam bir oyuncu almak isteyen Tottenham, Chelsea'li futbolcuya teklifini iletti. Trabzonspor, forvet olan Djaniny Tavares Semedo ile üç yıllık bir anlaşma sağladı. Oyuncu sağlık kontrollerinin ardından resmi imzayı attı. yirmi dokuz yaşındaki forvet, Trabzonspor'un hücum rotasyonunu renklendirecek ve kaliteli bir oyuncu. Stoper için Vitor Hugo'yu almayacağını söyleyen Başkan Ahmet Ağaoğlu bu söylemlerini oyuncunun maaşını düşürtmek için yapmış. Şu anda Vitor Hugo ile anlaşma sağlandı ve Trabzonspor'un önümüzdeki haftadan itibaren ilk on bir oyuncusu olacak. Muhtemelen Hüseyin Türkmen artık yedek kalacak. Hücum bölgesini çeşitlendirmek isteyen Trabzonspor, Vahbi Khazri için tekrardan harekete geçti. yirmi dokuz yaşındaki Tunuslu oyuncu için en ciddi teklif veren takım Trabzonspor. Bireysel olarak çok iyi bir oyuncu. Gelirse iş yapar diye düşünüyorum.
Beşiktaş'ın forveti olan Umut Nayır için Hajduk Split'le anlaşılmıştı. Oyuncu son olarak Hırvatistan'a gitti ve resmi imzalar atıldı. Oyuncu İstanbul'dan giderken bugüne kadar elimden gelen her şeyi yaptım ama kadro dışı kalmayı hak etmediğimi düşünüyorum açıklamasını yaparak hem yönetim kuruluna hem de Sergen Yalçın'a kırgınlığını belirtti. Orta sahada Josef de Souza'dan sonra bir de Wellington Aparecido'nun transferi gerçekleşebilir. Brezilyalı ön libero'da oynayan oyuncu şu anda yirmi dokuz yaşında ve Brezilya'nın Paranense takımında forma giyiyor. Atiba'nın yaşından dolayı performansı düşmesi sebebiyle oyuncu düşük maaşlı bir şekilde takıma katılabilir. Şu anda oyuncunun menajeri transfer görüşmeleri için İstanbul'da bulunuyor. Kale için Iago Herrera'nın ismi de gündeme geldi. otuz iki yaşındaki kaleci için hem Olympiakos'tan hem de Beşiktaş'tan teklifler var. Tabi şu anda daha iyi olan teklif Olympiakos'un. Ancak oyuncu iki teklifi de değerlendirecek. Eğer ki Beşiktaş'a gelirse kaleyi teslim alacak. Bruma'nın Olympiakos'a gitmesinin ardından kanat transferi için Everton'dan Yannik Bolasie ismi gündeme geldi. Çok yetenekli olan oyuncu atacağı çalımlarla Beşiktaş taraftarını etkileyebilir. Geçen yazda Beşiktaş'la anlaşmaya çok yakındı ama transferi gerçekleşmemişti. Fenerbahçe'de transferin son gününe girilmesine rağmen atak devam ediyor. Takım gayet iyi bir şekilde kuruldu ama hücum konusunda sıkıntı yaşayan Fenerbahçe, ofansif orta sahaya bir de Bakasetas almak için uğraşıyor. Son olarak üç milyon euroluk bir teklif yapıldı. Alanyaspor'da oynayan Bakasetas da yöneticilerine Fenerbahçe'ye gitmek istediğini belirtti. Fenerbahçe, Karagümrük'ü iki birlik galibiyetle geçti. iki gol Samatta ve penaltı kurtaran Altay'ın performanslarıyla üç puan alındı. Maçı izleyen herkes Erol Bulut'u eleştiriyor. Sizce Erol Bulut Fenerbahçe'de başarılı olabilecek mi? Diego Perotti'nin transferi artık tamamlandı. Oyuncu hakkında bilgiler verdiğim videoya kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. otuz iki yaşındaki oyuncu üç yıl boyunca Fenerbahçe forması giyecek. Bugüne kadar forma giydiği her takıma bağlı olan oyuncu Fenerbahçe'ye katkı sağlayacaktır. Norwich City'de forma giyen kanat oyuncusu Emiliano Buendia için yeniden bir kiralama teklifi yapıldı. Oyuncunun on dört buçuk milyon euroluk bir piyasa bedeli var. Hem kanat mevkisinde hem de on numara mevkisinde forma giyebiliyor. Tabi Norwich City kulübü oyuncuyu zorunlu satın alma opsiyonuyla göndermek istiyor ama bu biraz zor. Fenerbahçe bu ücreti ödemek istemiyor. Oyuncu yönetimine Fenerbahçe'ye gitmek istediğini ve transferinde kolaylık sağlanmasını istediğini söyledi.
Kanat oyuncusu Garry Rodrigues de kiralık geldiği takım olan Al Ahly'ye dönme kararı aldı. Geçen sezon lige çok iyi başlayan oyuncu devamını getirememişti. Şimdi bu takımda oynasa aslında çok başarılı bir performans gösterebilir. Çünkü takım neredeyse baştan aşağıya değişti. Şakiri'nin gelmesi için de uğraşılacak ama bu transferin olma ihtimali çok düşük. Yine de son gün gelmesi için her şey yapılacak. Galatasaray'da ilk olarak Jimmy Durmaz, Fatih Karagümrük'e kiralanmıştı. Şimdi de Ahmet Çalık Konyaspor'a iki yıllığına kiralanıyor. Takımdaki oyuncuların yeterli düzeyde olmamasından rahatsız olan Fatih Hoca, kadrodaki oyuncuları göndermek istiyor. Valentin Ozornwafor ve Jesse Sekidika da kiralanacak. Tabi uygun takım bulunursa. Fatih Terim orta sahada Jean Michel Seri'yi tekrardan takımda görmeyi istiyordu. Yöneticilere de bir istekte bulundu. Eğer ki Seri için Fulham'la anlaşılamaz ve yeniden kiralanamazsa kalede Fernando Muslera'nın lisansı çıkartılacak ve hazır olduğunda oynayabilecek. Galatasaray orta sahaya Bakayoko ismini istiyordu ama Napoli kulübü Bakayoko için daha ciddi olan teklifini iletti ve iki milyon euro gibi bir kiralık ücret ödeyerek takımına katacaklar. Henry Onyekuru da alınmak için son saate kadar uğraşılacak. Hem takıma katkı konusunda beğeniliyor hem de yöneticilerine Galatasaray'da oynamak istediğini, transfer olması konusunda kolaylık istediğini belirtti. Yani Onyekuru takımını benimseyen bir oyuncu. Onyekuru'nun gelmesi de Emre Kılınç'ın orta sahada oynatılmasının önüne geçecektir. Emre Kılınç kanat oyununda daha başarılı. Sizce Onyekuru Galatasaray'a tekrardan getirtilmeli mi? Oyuncuyu beğeniyor musunuz? Bulgaristan'dan Levski Sofya'nın oyuncusu olan Stanislav Ivanov'un transferi tamamlanmak üzere. yirmi bir yaşındaki oyuncu kanat rotasyonunda kullanılacak ve gelecek vadeden bir oyuncu. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.